Selamünaleyküm dostlar, ben Muammer. Bilal Feyza T V'de bundan sonra ben de olacağım. Sizler için dünyadan ve Türkiye'den sıra dışı haberleri, ayrıca Bilal Feyza'nın anlatmış olduğu bazı haberleri detaylandıracağım. Öncelikle bugün Bilal Feyza'nın daha önceden anlatmış olduğu Ural Dağları'ndaki gizli sığınak hakkında derleyip toparladığım birkaç bilgileri sizlerle paylaşacağım. Bu sığınak Ural Dağları'nın en büyük tepesi olan Yamantao'nun yamaçlarına kurulmuş aslında gizli bir yeraltı şehri. Bu yeraltı şehri Sovyetler döneminin sonlarında inşasına başlanmış olup günümüzde hala bazı kısımlarına, bazı bölgelerinin hala geliştirmeler yapıldığı söylenmektedir. Sığınağın büyüklüğü altı yüz üç kilometre alanı kapsadığı söylenmekte. Ayrıca bölgede daha önceden uranyum madenciliği yapıldığı için çok yüksek seviyede radyasyonlara rastlanıyor. New York Times'ın daha önceden yapmış olduğu bir açıklamada Rus yetkililerin oranın bir sığınak değil de bir hazine deposu, bir gıda depolama alanı ve nükleer savaş durumunda Rus liderlerinin gidebileceği küçük bir sığınak olduğunu söylediler. Amerikalı bir yetkilinin yaptığı açıklamada Rusların orada bir yeraltı sığınağı ve bir iletişim tesisi kurduğundan eminim ve Ruslar bizim oraya girmemizi hiç istemiyorlar dedi. Ayrıca denk geldiğim bazı sitelerde orada kullanılan kamyon, inşaat ve diğer ekipmanların şehre getirildiği söyleniyor. Az önce size söylemiştim. Orada çok yüksek seviyede radyasyon vardı. Tabi bu radyasyonun sebebi de orada daha önce bir çar bombasının patlamasından kaynaklanıyor. Oraya giden bazı keşifçiler ve gazeteciler bir de ne görsün? Kocaman bir krater. Bu kratere orada patlayan çar bombası sebep olmuştu. Ve düşünün, kocaman bir çar bombası patlıyor ve o sığınak, o yeraltı şehri hiçbir şekilde bundan etkilenmiyor ve hala günümüzde inşasına devam ediyorlar. Bilal Feyza daha önce bahsetmişti. Moskova'dan dört beş tane uçak kalkıyor, gidiyor gidiyor gidiyor, Ural Dağları'na yaklaştığı zaman G P S sinyallerini kapatıyorlar. Acaba orada ne yaptılar? Özenle saklanılan bu yeraltı şehri, bu sığınak elbet bir gün gün yüzüne çıkacaktır. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun dostlar.